Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop ve beraberindeki parlamento heyeti Azerbaycan, Pakistan, Türkiye Üçlü Parlamento Başkanları birinci toplantısına katılmak üzere Bakü'deler. Ziyareti takip ediyor muhabir arkadaşımız Fatih Avanos. Biz de Bakü'ye dönelim. Hem ziyaretin ayrıntılarını hem de şu ana kadar temas trafiğinde neler yaşandı, onların detaylarını alalım senden.
Evet, tarihi günler yaşıyoruz. Dün AK Parti heyeti Azerbaycan'daydı ve yine dün akşam saatlerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop ve beraberindeki heyet Bakü'ye Haydar Aliyev Havalimanı'na iniş yapmıştı ve bugün de resmi programı başladı. Mustafa Şentop ilk olarak Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından Zagulba Sarayı'nda kabul edildi. Burada bugün gerçekleşmesi beklenen üçlü Pakistan, Türkiye, Azerbaycan Meclis Başkanlarının bir arada olduğu üç ülkenin ilk meclis başkanı toplantısı gerçekleşecek. Bu İslamabad'da aslında bu karar alınmıştı ve ilk toplantının Bakü'de gerçekleşmesi planlaştırılmıştı. Bugün de üçlü işbirliği formatı kapsamında meclis başkanları birazdan Azerbaycan Milli Meclisi'nde o ilk oturuma katılacaklar. Onun öncesinde şu sıralarda üç meclis başkanı bir arada aslında ilk oturumu gerçekleştirdiler. Bir sonraki toplantının hangi ülkede gerçekleşmesine ilişkin o detaylar da yine burada müzakere edildi. Şu sıralarda yemeğe geçildi ve daha sonra da Azerbaycan Milli Meclisi'nde parlamentoya hitap edecekler. Sabah saatlerinde Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından kabul edildiğini ifade etmiştik. Görüşmede bir kere Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın ziyaretinin önemine değinildi. Bu ziyaretin oldukça önemli oldu Azerbaycan-Türkiye ilişkileri arasından ve bu ilişkilerin güçlenmesine daha da büyük katkı yapması bakımından oldukça kritik bir ziyaret olduğu önemsendi. Tabii Şuşa'ya da ziyaret edecek Meclis Başkanı Şentop. Bu Şuşa ziyareti de gerek Türkiye-Azerbaycan arasında Şuşa beyannamesiyle iki ülke ilişkilerinin çok üst düzeye yükseldiği vurgulandı. Gerekse de bu ziyarette yine tarihi bir önemi oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın ve beraberindeki heyetin Pakistan Meclis Başkanı ile birlikte Şuşa'da olması yine Azerbaycan'a verilen desteğin net bir göstergesi olduğunun altı çizildi. Yine üçlü bu işbirliğinin Avrasya'da yeni bir oluşum, yeni bir çerçeve yaratacağını, yeni işbirliği ve istikrar olanaklarına zemin hazırlayacağı burada yapılan görüşmede Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in kabulünde ele alınan konular arasındaydı. Yine diğer taraftan Karabağ Savaşı'nda Türkiye ve Pakistan'ın Azerbaycan'a net desteği de yine bugün sabahki kabulde yine vurgulanan konular arasındaydı. İki ülke dış meclis başkanları şu sıralarda daha sonra Şehitler Hıyabanı'na ve Fahri Hıyaban'a bir ziyaret gerçekleştirdiler. Üç ülke meclis başkanları önce Umum Milli Lider Haydar Aliyev'in mezarını ziyaret ettiler, karanfil bıraktılar. Ardından Şehitler Hıyabanı'na Hocalı'da ve yine 20 Ocak'ta şehit düşen Azerbaycanların kabirlerini ziyaret ettiler. Daha sonra da Bakü Türk Şehitliği'ne geldiler.
Burada da yine Türk şehitlerini, Kafkas İslam Ordusu şehitlerini ziyaret ettiler. Onların da anıt kabirlerine karanfiller bıraktılar. Oldukça yoğun bir program olduğunu ifade etmiştik. Neler yaşanacak daha sonra? Şu an meclisteler. Meclisteki görüşmelerin ardından birazdan yarım saat sonra 3 ülke parlamento başkanlarının katılımıyla Azerbaycan Milli Meclisi'nde yine hitaplar olacak. İlk olarak Azerbaycan Milli Meclis Başkanı Sahibe Gafarova bir açılış konuşmasını gerçekleştirecek. Ardından Pakistan Milli Meclis Başkanı Asad Kayser'in konuşması olacak ve üçüncü sırada da Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un hitabı olacak. Ardından Bakü Beyannamesi 3 ülke meclis başkanının katılımıyla açık oturumda Bakü Beyannamesi imza töreni gerçekleşecek ve daha sonra da dediğimiz gibi ikinci toplantının 3 ülke meclis başkanının ikinci toplantısının hangi ülkede olduğu belirlenecek. 3 ülke Dışişleri Bakanları daha önce bir araya gelmişlerdi. Meclis başkanları yine bugün tarihi bir zirveyle bir araya geldiler. Daha sonra da 3 ülke liderinin bir araya gelmesini bekliyoruz diyelim. Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan kardeşliğinin bir numunesi olarak bugün Bakü'de tarihi günler oluyor diyoruz. Ziyaretten ayrıntılar bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.
Önemli bir toplantıydı. Detaylarını Fatih Avanos Bakü'den aktardı. Türkiye, Pakistan, Azerbaycan Meclis Başkanları 1. Parlamento Başkanları toplantısı için bir araya geldiler Bakü'de sevgili seyirciler.